AK Parti'ye geçtiğimiz yirmi iki yirmi üç yıl içerisinde oy veren birçok vatansever seçmen var. Bu vatansever seçmenler bu süreçten çok rahatsızlar. Partilerini DEM'le yan yana görmek istemiyorlar. Öcalan'ın vesayetinde bir anayasa yapılmasını istemiyorlar. Keza Milliyetçi Hareket Partisi'nin milliyetçi ülkücü seçmenleri bu yaşanana, bu ittifaka ağır tepki gösteriyorlar. Ve Türk halkı böyle bir gidişe hayır demeye hazırlanıyor. Göreceksiniz, biraz önce de ifade ettim, bu iktidar gidiyor. Mesele muhalefet nasıl geleceğine henüz karar vermemiş. Ama bu iktidar gidiyor. Muhalefet de nasıl geleceğine önümüzdeki süreçte karar verecek. Çünkü bu iktidar bir enkaz değil, bir moloz bırakarak gidecek gerisinde. Ekonomide bir moloz bırakarak gidecek, devlet yönetiminde bir moloz bırakarak gidecek. Ama bu iktidar gidecek. Onun için biz Zafer Partisi olarak küçük hesapların içinde olmayacağız. Tarihe ve millete karşı sorumluluğumuzu biliyoruz ve bu sorumlulukla hareket edeceğiz.